Sinem, kurabiyelerini yiyip sütünü içersen karnın hemen iyileşirmiş. Karnın ağrımazmış. Tamam mı? Hadi ye. Ee, Melek Hanım, size Melisa çayı yapmamı ister misiniz?
Ne?
Melisa çayı gerginliğinizi alır.
Ne gerginliği ya? Gergin mi görünüyorum orada?
Ha yok, ondan demedim. Şey, Sinem biraz hasta ya. Ondan gerildiniz gibi geldi.
Hasta falan değil o. Seviyor böyle numara yapmayı. İlgi çekmek için yapıyor, baksana. Sinem, ağlıyor musun sen? Sakın. Sakın görmeyeceğim ağladığını.
Sinem, biz salonda yemeğe devam edelim mi? Hem ben sana çizgi film de açarım. Tamam mı? Hadi hadi hadi.
Bir tanem. Babam beni sevmediği için pansuman yapmıyor değil ki. Hı?
Neden pansumanı yapmadı o zaman?
Ee, şimdi benim hani yaram acıyabilir ya. Ee, baban da canımı yakmak istemiyor. Ondan korkuyor.
Canım yanıyor pansuman yaparken.
Yani yaraya sonuçta acıyabilir.
Hmm. Onun için mi babam sana pansuman yapmak istemedi?
Evet kızım. Canı yanmasın diye. Annenin üzülmesini, acı çekmesini istemiyorum. Bu beni çok korkutuyor.
Çok sevdiğin için mi böyle söylüyorsun?
Evet kızım. Çok sevdiğim için.
Anladın mı şimdi bir tanem? Öyle işte.
Hı hı.
Tamam, anlaştığımıza göre pansumanı ben yapayım o zaman.
Tamam.
Ee, ben de Mehtap'la size meyve tabağı göndereyim. Anlaştık mı?
Tüm ihtimalleri düşüneceğiz. Ama asıl dikkat etmen gereken... Murat'la Nazlı'yı kesinlikle yalnız bırakmıyorsun.
Ya ben de bırakmak istemiyorum da. Ya sürekli yanlarında olamam ki Ayşe.
Olabildiğince olacaksın. Furkan'la Nazlı'nın birbirlerini sevdiklerini Murat'ın aklına işleyeceksin. İyice ikna edeceğiz. Mesela şey de, Furkan'la Nazlı birbirlerini seviyorlar ama Zeynep'e açıklayamıyorlar.
Gibi, tamam mı? Aa, bir de artık Furkan'ı iteklemen lazım ki Nazlı'ya bir an önce açılsın.
Ya zaten Furkan'a var ya gıcık oluyorum. Yani ona verdiğim aklı başkasına vermiş olsaydım şu anda çoktan kızın nikah masasına oturtmuştu yani.
Dozunu arttıracaksın işte. Ve en önemlisini söylüyorum.
Söyle.
Murat'ın Nazlı'yı patronu olarak gördüğünü, ona karşı hiçbir şey hissetmediğini Murat'a inandırmalısın. Hatta yapabiliyorsan Nazlı'nın ondan nefret ettiğine inandır. Bu en temizi olur.
İyi de Murat böyle bir şeye asla inanmaz.
Neye inanmıyormuşum?
Ee, Murat.
Evet Melek. Neye inanmazmışım ben?
Ee, Murat önce şurayı bir toparlayayım da bir mahvettim ortalığı.
Cevap verecek misin Melek?
Şey, e, bu e, İspanyollar ya. E, hani şu benim tercümanlık yaptığım İspanyollar yok mu? Ya bir İspanya'dan bir arkadaşımla konuştum şimdi. <laughs> Neymiş efendim o şirket iflas edecekmiş.
Ya finansal durumları bayağı istikrarlı. Ayrıca onlar hakkında bayağı detaylı araştırma yaptık. Pek ihtimal vermiyorum iflas edeceklerine.
Evet, hatta aksine çok büyüyen bir şirket yani ben de öyle söyledim.
Bence senin arkadaşın yanlış bir durum almış.
Ya bak Murat inanmaz derken haklıymışım.
Kolay gelsin.
Teşekkürler Asude teyzeciğim.
Neden siz yapıyorsunuz bu işleri? Mehtap'la Hatice nerede?
Aa, Mehtap Sinem'le ilgileniyordu. Hatta ben onu bir çağırayım. <laughs> Etraf battı. Mehtap!
Kime yapıyorsun onu oğlum?
Nazlı ile Zeynep'e yapıyorum anne. Sen de ister misin?
Hani ne münasebet. Niye senden isteyeyim ki? Bu evin çalışanları yok mu?
Var anne. Şu an hepsi işlerini yapıyor. Ben de Nazlı ile Zeynep'e meyve tabağı hazırlıyorum.
Sen Nazlı'ya hizmet etmeye de mi başladın? Ha? Murat, sen onun kocası değilsin. Patronusun, hatırlatırım.
Hatırlatmana gerek yok anne. Yani Zeynep'e de annesine de daha önceden yapardım zaten. Şimdi de yapmam gayet normal. Bence abartıyorsun.
Hayır, hiç abartmıyorum. Bir kere Nazlı Zeynep'in annesi falan değil. Yani o hiçbir şey değil. O sadece senin bir çalışanın.
Yani anne, Ne istiyorsun?
Yani ona kendini bu evde evin hanımı gibi hissettirecek şeyler falan yapma. Gereğinden fazla üstüne düşüyorsun. Ha, bu kadar da fazla artık. Tekrar söylüyorum Murat. Bak sen onun patronusun, o da sadece bir çalışan.
Ee, Murat Bey ben devam edeyim mi?
Lütfen.
Acımıyor bir tanem, geçti.
Meyve getirdim size.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Ee, abla Asude Hanım seni çağırıyor.
Tamam yavrum.
Çok sağ ol Hatice abla.
Geçmiş olsun.
Pansumanınız bitti mi?
Bitti bitti. Annemin canı biraz acıdı ama geçti.
Annen ağladı mı biraz acaba?
Hayır ağlamadı. Biraz canı acıdı sadece.
Hı.
Annemi öp tamam mı? Çünkü öpmezsen canı acır. Hadi öp baba.
Ee,
Yaşasın. Annemin artık canı hiç acımayacak.
Ee, Cemre'ciğim bir isteğin var mı diye soracaktım da ben.
yok, teşekkürler.
Ee, tamam Sinem salondaydı. Ben bir ona bakayım o zaman.
Ben de Sinem'le oynayacağım. Annemin yorulmaması lazım çünkü.
Gel bakalım.
Buyurmaz mısın sen?